Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün Neva Yumurta'dayız ve bugün arkadaşlar bir kanatlı işletmesine geldiğinizde yirmi dört saatte ne yaparsınız? Size ne kadar bir iş yükü var? Biz gündelik neler yapıyoruz? Hangi programları uygulayarak ne kadar burada vakit harcıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu göstereceğim. Sormuşsunuz, çok da önemli bir konu. İşletmede bu arada büyüyor arkadaşlar. Ben bu videoyu yayınladığım tarihlerde işletmedeki hayvan varlığımız yirmi iki bin hayvana çıkmış olacak. Yani sadece altmış günde şu görmüş olduğunuz yumurtayı arkadaşlar çok rahat bir şekilde pazarladığı için işletme arkadaşlar yirmi iki bin hayvan adedine çıkmış oluyor. Her zamanki videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar geri gelmez. Sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın diyorum. Hemencecik videoya başlıyorum. Arkadaşlar müjdemi isterim. Bu tarz otomasyonu olan işletmelerde sekiz dört gibi bir çalışma mesaisi kullanırız biz. Çalışan arkadaşlar için. Yani sekiz beş bile değil bakın. sekiz dört. sekiz sekiz çeyrek gibi iş başlar. Saat dörtte iş biter. Ne kadar güzel değil mi? Ama burada yapacağı şey de sadece kontroldür. Hadi gelin şimdi neler yapıyoruz bunlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar işletmeye geldiğimizde sabah altıda, bu işletme özelinde söyleyeyim, ışıklar yanıyor. Akşamda saat onda ışıklar otomatik olarak sönüyor. Yine havalandırma içinde arkadaşlar bizim fanlarımız yedi buçuk dakika duruyor, iki buçuk dakika çalışıyor. Yani ben içerideki ısıyı, sıcaklığı, havanın kalitesini bu şekilde otomasyonla, ışıklandırmayı da bu şekilde takip ediyorum. Peki ben ne yapıyorum? Arkadaşlar hayvanlara önlerine yem veriyorum. Nasıl veriyorum? Yem arabasından dışarıda görmüş olduğunuz o silolar yardımı ile içeri gelen yemi yem arabalarını göndererek yapıyorum. Bunu iki şekilde yapabilirim. Bir, otomasyon saatle yapabilirim. İki, manuel yapabilirim. Biz şunu yapıyoruz. Hayvanların önünde ne zaman yem biteceğini artık çok rahat kestirebildiğimiz için diyoruz ki şu saatlerde yem arabaları gitsin, yemi versin. Veyahut da bunu manuele de çevirebiliyoruz. Çünkü bu işletmelerde şunu da yapıyoruz. Her iki saatte bir ben yem arabalarını boş olarak gönderiyorum gün içerisinde. Hayvanlara şu anda içeride ben seslerini duyuyorum. Çok güzel yemiyorlar. Az önce göndermiş olduğum yem arabalarının Yemi teşvik etmek amacı ile. Bu neden kaynaklanıyor arkadaşlar? Bunu neden yapıyorum bu uygulamayı? Bu çok önemli bir uygulamadır. Şimdi sizin bir gözünüzde sekiz, yedi, dokuz neyse artık hayvan türüne göre hayvan var. Siz yemi gönderdiğinizde orada üç dört tane arkadaş, beş tane arkadaş çıkıp yemi yer, bir iki tanesi yem yemek istemeyebilir, o an canı istemeyebilir. Ben tekrar boş yem arabası gönderdiğimde tekrar yem geldiğini zannedip o iki üç tane arkadaşa yem yedirmem lazım. Niye? Bir kafesin içerisinde, bir gözün içerisinde hayvanların canlı ağırlığının aynı oranda olması ve aynı oranda artması lazım. Aksi halde içeride örnek veriyorum o günkü şartlarda bin yedi yüz gram olması gereken hayvanın bir tanesi iki tanesi bin beş yüz gram kalırsa her gözün içerisinde arkadaşlar kavga başlar. Küçük olanı büyük olan kapar, doğanın kanunudur. İşte yaptığımız ilk iş sabah geldiğimizde zaten geceden yem veriyoruz, birazdan anlatacağım. Sabah yemini vermektir. Ve hemen şu görmüş olduğunuz konveyör yardımıyla da arkadaşlar yumurtayı toplamaya başlarız. Yumurta toplanmaya başladığında yumurta bir yandan buradan gelir. Şu an görüntülerde görüyorsunuz. Bir yandan burada duran arkadaşlar da şurada görmüş olduğunuz teraziyi de bazen yardım alarak yumurtayı boy boy ayırırız. Şimdi arkadaşlar hadi gelin yumurtamızı bir tartalım sizle. Bu ortalamamız bizim ayırmadığımız ortalamamızdan bahsediyorum. İşletmenin ortalaması ne? Bugün elli dördüncü elli beşinci gün arkadaşlar. elli beşinci güne giriyoruz. Bir koli yumurtamı aldım. bin yedi yüz doksan dört gram, bin sekiz yüz gram şu anda. Bakın bunu tekrar canlı canlı yerine götürüp koyalım. Bu yumurtayı topluyoruz. Bir yandan da orada ayırıyoruz. Şuradan aldım. Şunu aldım. Tartalım arkadaşlar. Koyalım. bin sekiz yüz dört gram. Benim bugün işletmemde ortalama bir koli yumurtamda ayırmadığımda bin sekiz yüz gram ortalamam var. Şimdi ben burada ne yapıyorum onu da söyleyeyim size. Duble yumurta iki bin gram ve bin sekiz yüz gram ayrımı yapmaya başladım artık. Daha bakın altmış gün olmadı ha. Pik oldu, altmış gün olmadı ama ben bugün yumurtamı ikiye ayırıyorum. bin sekiz yüz gram benim küçük boyum oldu artık. bin sekiz yüz gram da ne? Bugün sizin markette aldığınız yüz on beş liraya aldığınız beyaz yumurta var ya arkadaşlar. Bir tartın eve gidince bin sekiz yüz gram gelmiyor. Biz bugün bin sekiz yüz ve iki bin gram diye iki boy hayvanda yumurta yapabiliyoruz. Hani anlatıyorlar ya size videolarda işte hayvan geldikten üç ay sonra ancak olur diye dubleleri görmeye başlarsınız diye. Biz altmışıncı günde bugün arkadaşlar iki boy yumurta yapabiliyoruz. Bu yumurtayı topluyoruz. Çok da uzatmayalım konuyu. Yumurtayı topluyoruz. Burada yumurta toplanıyor. Şimdi görüntülerde görüyorsunuzdur. Çünkü iş yaptığımız için o dönem yetişemedim ben ona yine. Yani çekemedim arkadaşlar. Bir yandan iş yapıyoruz çünkü. Kırıkları ayırıyoruz. Kırık oranının Binde beş ile yüzde bir arasında olması mükemmel demektir. Şu an o mükemmellikte işletmemiz. Yüzde bir, bir buçuk arasında olması normal demektir. Yüzde bir buçuk ile iki arasında olduğu zaman orada bir problem olma ihtimali var demektir. Ona bakarız. Bakın yemi verdik. Yumurtayı topladık. Yumurta toplamanın bitmesine yakın tekrar yem gönderiyoruz. Saat dokuz gibi yumurtaya başladığımızda, dokuz on aralığında yumurtaya başladığımızda tekrar yem gönderiyoruz. Peki burada yaptığımız ne var? Size anlatmadığımız saat sabahleyin eğer suyuna vitamin, suyuna mineral herhangi bir şey yapılacaksa sularını arkadaşlar sabah erkenden ilk geldiğimizde bunu ilave ederek bunun içmesini izleyerek hayvanların ne kadar su içtiğini, bundan ne kadar yararlandığını gözlemliyoruz. Bakın yemi verdik. İlk yemi. Suyuna uygulamamızı yaptık. Yumurtamızı topladık. Ne yapıyoruz? Tekrar ikinci kez yem veriyoruz öğlen saatlerinde. Ondan sonra arkadaşlar yumurtadaki e, toplama işi bittiğinde, tasnif işini yaptığımızda gidiyoruz. Şu an görüyorsunuz görüntülerde yatay dikey bantlardan çıkan, yatay banttan giden gübre dikey banttan dışarı çıkıyor ve oradan gübremizi alıp satıyorsak sattığımız işletmenin geldiği arabasının arkasına veriyoruz. Yoksa da bize gösterilen imha yeri varsa oraya gübremizi götürüyoruz, bırakıyoruz arkadaşlar. Bizim burada e, gübre tesisleri var. Biz oraya gönderiyoruz. Şimdi bakın yaptığımız iş, öğlende de yemi verdik. Tekrar geldik, bir kontrol yaptık, içeriği gezdik. Onun haricinde akşam saatinde de tekrar yem arabamızı gönderiyoruz. Toplamda arkadaşlar biz burada size bir video çektim. E, o videonun üstünde bu videoyu çekiyorum. yüz on beş gram, yüz yirmi gram enleminde mi yiyor hayvan yoksa daha mı fazla yiyor? Bunun takibatını yapıyoruz. Bu önemli. İçerisinin sıcaklığını, havalandırmasını, soğutma pedi yaz geldiği zaman bu da dahil. Isı sensörlerimiz de takip ediyor. Bakın ısı sensörlerimiz de takip ediyor. Şu anda kış olduğu için biz içeride standart bir havalandırma programı yapıyoruz. Ama yaz olsa idi burada arkadaşlar ısı sensörlerini devreye alacaktık. yirmi ve yirmi dört dereceye göre ayarlayıp fan ve soğutma pedlerini eş zamanlı ısı sensörüne göre çalıştırarak işletmenin havalandırmasını sağlayacaktık. Başka neler yaparız işletmede peki arkadaşlar? Bunlar bizim standart işlerimiz. Yani bizim yaklaşık beş saat bir mesaimiz var burada. Bilemediniz altı saat mesaimiz var. İşte toptancı geldiği zaman şu yumurta arkadaşlar kapının önüne gelerek çıkartılıyor. Depomuza götürülüyoruz. Oradan da toptancımız alıyor arkadaşlar. Onun haricinde işletmede arkadaşlar yaptığımız şeyler standart bir programımız var. Hangi gün bit ilaçlaması için önlem amaçlı yapılır? Hangi gün işletmenin temizliği, dezenfeksiyonu yapılır? Hangi gün kapı önlerinde işlemler yapılır? Kapının önünde bizim bir dezenfekte çukurumuz var, bu doldurulur. Ondan sonra gelen ziyaretçilere göre ziyaretçi formlarımız günlük dakikalık doldurulur. Yem geldiği zaman gelen yemin tartımını yaparız, yemi alırız gibi standart yaptığımız işlemler vardır. Bu da hangi güne denk geliyorsa ona göre o programda ilgili olan arkadaş onu takip eder. İşte Arkadaşlar bir kanatlı işletmesinde yirmi dört saatte neler yapıyoruz bunu anlattım. Çok basit gibi gözüküyor değil mi? Gerçekten de basit. Sadece belli bir rutininiz var arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi saat şu anda öğlen iki. Yanımda hiç kimse yok. Çünkü onlar öğlen yemeğindeler. E, bugün iş de bitti aslında isterseniz. Başka bir iş de yok. Sadece akşam saat dört beş arasında tekrar eğer yem bittiyse hayvanlar, yani yem belli bir seviyeye geldiyse hayvanların önüne yem sürülecek. Bunun haricinde yaptığımız çok fazlaca bir şey yok. Gezen tavuk da nasıl oluyor? Gezen tavuğu da ayrıyetten çekelim mi? Bunu da görmek ister misiniz? Bunu da anlatalım mı derseniz onu da bir videosunu yapalım arkadaşlar. Gezen tavukta hayvan sayısına göre aynıysa aynı sürede iş yapıyoruz yine. Sadece yumurta toplama arkadaşlar folluktan oluyor biliyorsunuz. Tek bir folluktan oluyor. Folluktan yem toplanıyor. Burada yumurta konveyörle geliyor. Aradaki tek fark bu. Artık viyollerimiz büyüdü gördüğünüz gibi. bin sekiz yüz gramları koyduğumuz multika dediğimiz viyollere geçmeye başladık. Ya e, özür dilerim. E, dublleri multikaya geçtik. Bunlar da büyük viyollere geçmeye başladık. on altılık, on yediliklerle yirmilikleri kullanıyoruz yani demek istiyorum. Velhasıl kelam arkadaşlar, işinizi doğru yaparsanız işte bunlar size göreceğiniz güzel görüntüler. Şimdi ben bu videoyu çektikten sonra tarih olarak kendi yaptığım işte bu işletme için arkadaşlar dokuz bin elli adet daha hayvanı almaya gidiyorum, seçmeye gidiyorum, tekrar gidiyorum ve işletme sadece altmışıncı güne gelmeden ki yirmi beş Ocak'ta, yirmi altı Ocak'ta da teslimatı yapılacak. Daha altmışıncı güne gelmeden ikinci kez hayvanını alıyor. Neden bunu yapıyor arkadaşlar? Çünkü bunu hak ettiği fiyattan satabiliyor. Eğer bunu doğru yapabiliyorsanız sizler de bu işi yaparsınız. Bununla ilgili de bir video çektim. Ee, hani bana bir toptancı geliyor, bu fiyatı veriyor, bu fiyata ben yumurta veriyorum diye bir çalışma sistemimiz bizim yok. Ee, burada işletme, ki bu işletme çok kuvvetli, onu söyleyeyim. Kendilerine çok teşekkür ederim. Yani işine gerçekten çok iyi takip ediyor. Yani e, çalıştığım işletmelerin hepsine bu konuda gerçekten çok teşekkür ederim. E, hepsi tek tek bir sorunla her anlamda karşılaştığında, daha karşılaşmadan ihtimali varken, işte Silivri'de yaşadık, Selçuk abi selamlar olsun. E, ne yapabilirim dedi. Dedik ki bunu yapalım. Yumurtayı uygun fiyat vermedilerse biz de bunu yüz elli koli, iki yüz koli yumurtayı bir kişiye bağlamayalım. beş altı kişiye verelim dedik. İstediğimiz fiyata yumurta sattık. Burada da aynı şekilde hakeza kendi pazarı var arkadaşlar. Kendisi pazarlıyor. Velhasıl kelam bizim çalışma prensibimiz bu. Bizim çalışma metodumuz bu arkadaşlar. yirmi dört saatte neler yapıyoruz onu anlattık. Onun haricinde de size videolarda şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani tavuğu aldım, yumurtayı çıkardım, sattım, üf para kazandım şeklinde yaptığımız bir iş değildir bu arkadaşlar. Burada önemli olan şey, eğer bir danışanınız varsa, eğer bir hizmet alıyorsanız, burada da size videolarda anlattığım şeyler varsa, bu videoda anlattığım şeylerin gerçekleşmesi için işte arkadaşlar bunun takibatını yapıyoruz. Vallahi biz çok da yorulmuyoruz. Ürünümüz kaliteli olduğu sürece, pazarımızda olduğu sürece bu işi yapıyoruz diyorum. Yorumlar kısmında hangi konuda video çekmemi isterseniz o konuda video çekmeye devam edeceğim diyorum. Sorduğunuz bir soruydu.
E, teferruatlıca anlatmaya çalıştım yirmi dört saatte neler yaptığımızı. Ve arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.